Simitlerimiz fırından çıktı. Toplamda arkadaşlar on üç on dört dakika kadar benim fırınımda pişti. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten harika. Bakalım nasıl ağızda dağılıyor mu? Bakın arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ve şöyle bir deney yapalım. SamimiMutfak Yemek kanalından yine harika bir pastane ürünüyle sizlerle birlikteyiz. Mükemmel bir kandil simidi yapıyoruz ve pastane ürünlerinin vazgeçilmezi. Hem malzemelerimi koyacağım hem de sayacağım. Öncelikle şöyle yüz yirmi beş gram kadar oda ısısında bayağı bir eritilmiş bakın tereyağı. Eğer sizin evinizde yoksa yüz yirmi beş gram katı yağ da kullanabilirsiniz. Yarım bardak sıvı yağ bunun üzerine ilave ediyorum. Bir kaşık sirke, şöyle iki tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz. İsterseniz tuzu şöyle biraz daha fazla atabilirsiniz. Bir adet yumurta beyazı, bir çorba kaşığı yoğurt. İyice dolu değil, silme bir çorba kaşığı yeterli olacak. Yarım bardak kadar nişasta ve elenmiş, elekten geçirilmiş unumuz var. Unumuz iki bardağa yakın un. Bu yüzden ben tam sayısını söylemeyeceğim. Bunun içerisine yedikçe unumuzu ilave edeceğiz ve yoğuracağız. Şimdi şurada da arkadaşlar üzerine kullanmak için malzemelerimiz var. Yumurta sarısı, biraz susam, biraz pekmez ve çok az da maya kullanacağız üzerini yapmak için. Şimdi hemen unumu bunun içerisine ilave ediyorum. Azar azar ilave edin ve yavaş yavaş elinizle yoğurun. Fazla yoğurmaya gelmeyen bir hamurdur. Çünkü yağlı hamur olduğu için arkadaşlar elinize çok fazla yapışıp dağılabilir ve elinizin ısısıyla yağ tamamen dışarı çıkabilir. Çok fazla oynamadan hamurumun bütün parçalarını şöyle birbirine yedirerek yoğuruyorum. Bu yoğurma işlemi üç dört dakika kadar sürecek. Ben yoğurma işlemini tamamlayıp hamurumu toparlayıp şekil verme aşamasına geçeceğim. Çok fazla zamanınızı almayacağım. iki bardaktan daha fazla hamur unu yedi, toparlanabilen bir hamur haline getireceğiz. Bu hamurumuz şöyle bir dakika kadar kenarda dursun. Bu hamuru çok fazla bekletmeyin arkadaşlar. Çünkü yağlı hamur olduğu için özelliğini kaybedebilir. Bakın çok güzel bir tart hamuru şeklinde bunu yaptık. Şimdi şuradaki malzemelerimizle üst harcını yapacağız. Bunun yumurtanın içerisine şöyle pekmezimi koyuyorum. Ve bunun içerisine birazcık da şöyle toz maya koyuyorum. Çok az bir miktar. Üzerinde güzel bir görüntü sağlayacak. Ve bunları güzelce çırpıyorum. Şimdi yapmış olduğum ürünleri de hemen göstereyim. Bir tane örnek yapayım. Bakın şu şekilde. Simitinizi ister büyük yapabilirsiniz, ister sokaklardaki gibi daha küçük yapabilirsiniz. Bu ucunu buraya getiriyorum ve şöyle yapıştırıyorum. Bu kadar yapmanız gereken başka hiçbir işlem yok. Bu şekilde simitlerimizi yapıyoruz. Buradaki kağıdı koyuyorum ki yapışmasın diye. Zaten yapışmayan bir hamurdur ama bunun içerisine şimdi dizmeye başlıyorum.
Arkadaşlar zamanı her ne kadar yetişmese de kandil simitlerimiz hazır. Aslında dün kandil için yapmıştım ama zamanı yetiştiremedim. Mutlaka YouTube kanalımız Samimi Mutfak'tan izlemeyi unutmayın. Simitler hazır. Hadi bakalım fırına gönderiyoruz. Simitlerimiz fırından çıktı. Toplamda arkadaşlar on üç on dört dakika kadar benim fırınımda pişti. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten harika. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bu arada arkadaşlar kandil simitlerini çıkartır çıkartmaz hemen parçalamayın. Çünkü biraz içini çekmesi gerekiyor. Benim fırınımda on iki ile on dört dakika arasında pişti. yüz yetmiş derecede pişirdim ben. Çok yüksek ısılarda pişirmeyin. Şimdi bir tanesini alıyorum ve test ediyorum. Bakalım nasıl ağızda dağılıyor mu? Bakın arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ve şöyle bir deney yapalım. Bildiğiniz dağılıyor resmen. Siz de bu şekilde Samimi Mutfak'ta anlattığımız gibi yapın ve evinizde imparatorluğunuzu, mutfağınızda imparatorluğunuzu ilan edin. Bir başka Samimi Mutfak tarifinde görüşmek üzere. Bu arada yirmi bin aboneye giderken önemli bir duyuru yapalım. Haftada bir iki defa video anca geliyor arkadaşlar. Ama siz bu videolara daha fazla yorum atarsanız daha çok sayıda video göndermeye çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Aşçılık eğitimi videolarımız ve yemek videolarımız devam edecek. Bir başka videomuzda görüşürüz. Hadi eyvallah.